Çınçın Plak ve Bant Stüdyomuz yine sizlere milyonların sevgilisi Müslüm Gürses'in ikinci özel bantını sunmakla kıvanç duyar. Sanatçımıza sazlarıyla eşlik eden saz arkadaşları, kemanlar İskender Şencemal, Ali İhsan Kısaç, elektro bağlama İsmail Berken, klarnet Ahmet Kısaç, kanun İlhan Işılay, flüt Süleyman Öztop, darbuka Beler Hoşses, bongo İsmail Titiz, tef Muammer Türlü. Çınçın Plak, Çınçın Plak.
Bir zamanlar sevmiştim hem de delicesine. Aşk denilen zehri tattım, ne geçti ki elime. Şimdi artık alıştım gülmeyen kaderime. Bir gün beni seven çıksa inanmam gözlerime. Kimse bana yar olmadı olmadı, anladım ki çilem dolmadı dolmadı. Kimse bana yar olmadı olmadı, anladım ki çilem dolmadı dolmadı. Ölesiye sevmek bir zamanlardı, şimdi aşka saygı kalmadı kalmadı. Ölesiye sevmek bir zamanlardı, şimdi aşka saygı kalmadı kalmadı.